Çakır kardeş. Bekledim ki usul erken bilesin. Kumarhane iznini aldın diye mağrur olmayasın. Sana abilik yapmışları unutmayasın. Ama sen ne yaptın? Ha? Beni hayal kırıklığına uğrattın Çakır. Hayal kırıklığı. Ve hiç saygı göstermedin. Sana her zaman arkandayım demiştim. En alasından kumar makineleri teklif ettim. Hem de uygun şartlarla. Ama sen Şevko abine sormadan siparişlerini verdin. Demek ki aramızda abilik kardeşlik hukuku yok. Keyfin bilir. Biz de ona göre davranırız. Şunu kafana yerleştir. 1. Burası benim. İstanbul benim şehrim. Seni kazandıran benim. Hakkımı tas tamam vereceksin. Sen vermezsen ben alırım. Bugün aldığım gibi. 2. Konseyden kumarhane açmak için sadece izin aldım. Aldığın iznin hükmü olsun istiyorsan ruhsat işlemlerini bana yaptıracaksın. Açılış ruhsatının sana bedeli 300.000 dolar. Hemen, derhal. Eğer bu parayı getirmezsen beni yok bildiğini sayarım ki 6 ayda bir sadece kumarhaneden bu aidatı alırım. Sadece aidat olarak.
Racon neyse yapılır. Biz racon bilen adamız. Racona göre yaşarız. Karşımızda da racon görmek isteriz. Raconumuzu para gibi pis şeyler halel getiremez. İstediğin parayı alacaksın Şevko abi.
Güzel.
Başka bir şey?
Parayı geciktirme. Haldeki herif nerede?
Arka tarafta patron.
Kimin adamıymış? Konuşturdunuz mu?
Konuşmadı patron. Emminin adamı olabilir.
Ulan bize destursuz selam verecek adam daha anasından doğmadı. Şerefsizler! Yedi sülalenizin kanına ekmek doğrarım lan!
Allah ondan bulasın.